Herkese selam, ben Koray. Bu videoda BenQ'nun P D yirmi yedi yirmi beş U modeliyle birlikteyiz. Bu monitörün sahip olduğu özellikler bizim ne işimize yarar? Daha iyisine ihtiyacımız var mı? Yoksa bir alt modeli de işimizi görür mü diye araştırma yapıyorsanız genellikle çektiğim videolarda bu soruların cevaplarını veriyor oluyorum. Vakit kaybetmeden videoya geçelim. Bu monitörün kullanıcı kitlesi video, üç D animasyon, C A D C A M ve web içeriği üretimi yapan kişiler. Sahip olduğu renk uzayı yüzde doksan beş P üç ve bunun altındaki renk gamutlarını da haliyle yüzde yüz kapsıyor. Rec yedi yüz dokuz ve S R G B gibi. Fotoğrafçılar da kullanabilir tabii ki. Fakat o iş modeli için BenQ'da donanım kalibrasyonu ve Adobe R G B renk kapsamı özellikleriyle ön plana çıkan S V modellerine göz atmanızı tavsiye ederim. Panel yirmi yedi inç boyutunda ve dört K çözünürlükte. Color grading tarafında da önemli olan bin iki yüze bir kontrast oranı sahip bu model P D modelleri arasında fiyat performans oranı en yüksek monitör diyebilirim. BenQ'daki S V ve P D modelleri arasındaki farkları anlattığım bir video da bu kanalda yayınlanmış olacak. Merak edenler girip bir göz atabilir. Biraz ergonomi özelliklerinden bahsedeyim. Burada gördüğünüz pivot plate bağlı olduğu noktadan her türlü hareket imkanını zaten sağlıyor. Bir de bu monitörün model numarasının sonunda A olan bir versiyonu var. Onda da bu düz plate yerine Ergo Arm geliyor. U A modeli bu panel için şimdilik Türkiye'de satışta değil ama ileride getirebilirler diye eklemek istedim. Tabi bu Ergo Arm ile birlikte gelen birçok model var. İncelemek isterseniz OktoStore internet sitesini ziyaret edebilirsiniz. Bu benim için gerçekten önemli bir özellik. Hali hazırda setup'ınızda büyük konsollar kullanıyorsanız veya çalışma alanınız darsa hem estetik açıdan hem de kullanım açısından tercih sebebi olur. Monitör paneli özünde sekiz bit ancak F R C dediğimiz Frame Rate Control ile on bit renk derinliğini elde ediyoruz. BenQ ayrıca profesyonel monitörlerde en önemli şey olan delta E değerini üçün altında olacak şekilde garanti veriyor. Renk tutarlılığı açısından bu değer sıfıra ne kadar yakın olursa o kadar iyi. Müşteri tarafında birden fazla mecra için farklı renk uzayında çıktı isteyenler olabilir. Bu tarafta BenQ'nun I C C Sync teknolojisi var. U S B'den de bağlı olan monitörü işletim sisteminden kontrol etmenize yarıyor. Asıl faydası ise burada seçtiğimiz renk uzayının yine işletim sisteminden direkt olarak I C C profilini değiştiriyor olması büyük kolaylık. Böylece sadece referans monitörü olmaktan fazlasını sunuyor. Bunu detaylıca anlattığım bir video yine bu kanalda olacak. Merak edenler izleyebilir. Ee, I P S L E D arkadan aydınlatmalı bir panele sahip. Uniformity diye isimlendirdikleri bu teknoloji sayesinde de paneli arkadan birkaç farklı bölgeye ayırıp ışıklandırmışlar. Bu hem ışık sızmasının önüne geçmiş hem de bölgesel renk sapmalarını engellemiş. Aldığınız gibi kalibrasyon yapmanıza da gerek yok. Her monitör kutulanmadan önce kalibrasyonu yapılıyor.
Satın aldığınız monitöre ait kalibrasyon raporunu da kutunun içine koyuyorlar. Daha çevreci bir metot bulunabilir tabii ki ama videonun konusundan sapmak istemiyorum burada. E, kalibrasyon demişken bu monitörü bir yazılım ile işletim sistemine bir I C C profili oluşturarak kalibre ediyorsunuz. Bunun dışında BenQ'nun S V modellerinde donanım kalibrasyonu özelliği de mevcut. Bu ikisi arasında ne gibi farklılıklar var diye merak ederseniz ilgili videoları yine bu kanalda bulabilirsiniz. Tasarım ve kullanım özelliklerine gelecek olursak bir hotkey pack ile birlikte geliyor. Bu pack ile renk modları arasında hızlıca geçiş yapabilirsiniz. Örneğin Apple cihaz kullanıyorsanız Thunderbolt üzerinden bağlayıp görüntü alabileceğiniz cihazınızı aynı anda altmış beş watt çıkışa kadar şarj edebilirsiniz. Aynı zamanda M-Book modu ile Apple Display, MacBook gibi ekranlar ile aynı renk haritalandırılmasına sahip bir görüntüye ulaşabilirsiniz. Biraz K V M'den bahsetmek istiyorum. Açılımı klavye video mouse şeklinde. Bu özellikle monitör çıkışlarına bağlayacağınız klavye mouse ile iki bilgisayar arasında geçiş yapıp kablo tak çıkart derdinden kurtulabilirsiniz. İki bilgisayar derken bir tarafta Windows işletim sistemi, diğer tarafta Mac bile kullanıyor olsanız çok smooth bir şekilde çalışıyor. Yine bu puck'la atayacağınız tek tuşla yapabilirsiniz bunu. Bir de benim hiç kullanmadığım Picture in Picture modu var. Bununla ekranı ikiye bölüp iki ayrı monitör gibi kullanabiliyorsunuz. Setup'ımda otuz iki inç olsa muhakkak yer verebileceğim bir özellik. yirmi yedi inçte ne kadar verimli olur bilmiyorum ama en azından var. BenQ bu profesyonel seri monitörlerde A Q Color ismini verdiği bir renk algoritmasını kullanıyor. P D ve S V serilerinin tamamı Pantone ve Calman tarafından da onaylanmış endüstri standartlarında renk tutarlılığı olan monitörler. Videoyu bitirmeden özet geçmek gerekirse video işleri için bu model benim çok beğendiğim bir monitör oldu. Sunduklarına göre fiyatı da epey uygun. Umarım işiniz için önemli olan bir detayı atlamamışımdır. Sorularınız için OktoStore internet sitesini ziyaret edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.